Everybody fucking jump!
Aa, videodayım. Pro Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bugün sizlerle birlikte AWP Lego'da AWP oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Yusuf.
Merhaba. Kaçtım. Adam öldürüyordu. Ama arkadan bir adam geldi ve beni kurtardı.
Neredesin kanka?
Bak,
Adam kulede.
ben kulenin altındayım işte. Kanka kaçıyorum, adamı aldım. Kulede mi?
Aynen.
Çıkayım mı?
He?
Kulede pusuyor.
Çık da.
Kulede
Adı neydi?
Geleceğim de döveceğim.
Adamsın. Aferin lan. Gel falan. <laughs>
Benim gibi adam ezan okunuyor kanka.
Pardon kanka. Hadi.
Benim gibi pro olunca işler böyle olur işte.
Ya abi. Yusuf da oyuna yeni başladı ama. <laughs>
Au! Adam vurdu vurdu. Adam oynuyor baba, ne yapacak? Abi bende adamların silahı yerde görünüyor.
O oyun bug'ı. Ne de bazen oluyor.
Bana
Onun için şaşırıyorum bayağı bir. Adamın silahı hep bana sıkıyor.
Abi videoyu ben çekmesem kasması falan ortalığın amına koydum da.
Abi ya alamıyorum şunu, çıkıyor çıkıyor vuramıyorum. Orada
Yusuf kanka ben seni nasıl öldürdüm lan az önce. <laughs>
adam vurdu abi bana. Semihcan canım çok az, 18 HP. Öldüm ya.
Onu vurdum. Az canı var.
Abi benim öldüm neredeyse 26 zaten.
Abi.
Adam da...
Lan birisini 61, birisini 68 vurmuşum.
Al solun abi ya, yapma böyle hatalar ya.
O ben değildim mal.
Sen değil, diğerini dedim.
Az önce sen gelmeden önce.
Gençler doğru düzgün oynuyoruz, hepsinin kafasını patlatıyoruz. Kafasını patlatıyoruz bu kadar.
Sakin.
Birini aldım abi. Ben de bakalım helal. Helal yukarıda abi, yukarıda yukarıda.
Birini de ben aldım.
Helal tamam.
Helal.
Helal abi böyle. Devam böyle devam.
Onun sesin oyundan çok şey geliyor. Böyle devam.
Abi ben 99 kilo. Ben bunları 32 alıyorum.
Of. Kanka aldım.
Au.
100 oldu.
Semihcan orada katliam çıkartırsın sen.
Oğlum bir kişi kaldı. Neyin katliamını yaşıyorsun sen?
Evet tamam. Nova helal Nova. Böyle devam.
Böyle eyvallah. Şimdi ben SM olduğu için
Eyvallah. Kanka adam sesi kadı gibi çıkıyor lan.
ben StatTrak
Ya.
Nerede abi?
Kanka köşede sağda. Ben de bakayım video kaç dakika olmuş.
Kendi pasisinde mi?
Aynen. Videoda 3 dakikaya 5 saniye falan var.
Aslında ikiye tek dalıyorlar.
Dur lan.
Geliyorlar.
Abi ya ikiye tek vuruyorlar, beni deli ediyorlar.
Tamam geri öldü. Yanlış yere
<laughs> Bu videoda kız gibi konuşmuyor.
Üçe tek girdim ya. Adam solumdan gelmiş. Kimse yok yanımda.
Yanlış öldü.
Oğlum sen çıktın ya, ablam geçecek dedin ya. O zaman ben 3 vs 1 savaşıyordum lan adamlar. Adamlar bir kere bile vuramadı beni ezikler.
Bunlarla mı?
Yok bunlar değil. Bak şu Nova'dan bak bir tanesi şu Nova'ydı.
Abi adamı yere
Bir tane de arkadaşı vardı.
Zaten
Bir tane de tanımadık bir adam.
kanka yalnız ben senden sonra geldim, seninle öne geçtim.
Yarram ikimizin de 5 kilo var. Da ama ben video çekiyordum ya, ona göre normaldi.
Ama ölümün...
Sen beni biliyorsun normalde nasıl AWP oynadım. Video çekerken kasıyor birazcık.
Bu ya.
Kanka ben de hiç kasmıyor. Ben çekeceğim çekeceğim hiç vakit bulamadım.
Bak abi Fede Power ve botu kick yap.
Kanka bilgin ejderham gitti.
Bu adamlar oyun bozanlık yapıyor. Hep TS geçiyor.
Hayır hayır hayır.
Ağlayın rezillik yapın. Neyse.
Baba havada vurdu.
Kanka adam diyor, sen anlıyor musun?
Abi adam havada sağ tarafta vurdu ya. Sağ sağda.
Oha adam gözümden düştü. <laughs>
Oyuncu botu şey ya. Fede Power.
Gençler bir kere bile vurulmuyoruz, tamam mı? Bu kadar. Bir kere bile vurulmuyoruz.
Abi adam gibi geçiyor.
Vurulanın amına koyuyoruz. Veyahut da koymuyoruz çünkü ben şu anda vs atıyorum.
Botu kick şey yap.
Ben geldim kanka arkandayım.
Fede Power. Hayır.
Kanka! Kanka bıçakladım ben adamı.
Helal helal. Arkandayım kanka, sıkıntı yok. Helal.
Oğlum zaten
Kanka MVM'yi aldım. Pro Gaming TR bir düşmanı bıçakla öldürdü. Ne sanıyorum?
Abi şu Fede Power'a botu kick yapın. Aynen çıkma adam TT'yi falan değil mi lan?
Abi ben sağ tarafa gitme bence, oraya geleceğim.
Kanka dur ben vs atıyorum.
Ben de geldim.
Dur da adamlar girdi içeri. Kanka adamları base'de.
Abi aşağıda solda solda gel gel.
Kanka aldım onu.
Birisi orada pusuyor şurada. Abi adam kulede.
Anam abi sana bizim base'de dedim ama ya.
Ya da değil.
Oğlum ben de adamların base'deydim. Adamı aldım hatta.
Tamam tamam sıkıntı yok, bizim base'de.
Kanka inşallah bizim adam ölür de. 1 vs 1 kalmak istiyorum.
Bilgin ejderhası var adamın.
Ya!
Tamam tamam.
Ananı sikeyim. Oh! Ah! Ben düştüm lan, sandalyeden düştüm heyecanla.
Tamam ya.
Arkadaşlar ben seni durduruyorum videoyu, geri geleceğim.
Var ya ne komik.
Geldim arkadaşlar. Aldın mı?
Hayır.
<laughs> Öyle bana anlatıyorsun ki ikisi de köşeye girmişti var ya. Aldın mı? Hayır.
<laughs> Adam yine köşeye giriyor.
Heh geldim.
Ben sağ tarafta adamla kapışıyorum abi.
Gördüm seni.
O adam var ya, gözümün önünde duvardan sekti.
Abi yerimde bir bot gibi duruyorum. Adam ben alamıyor AWP ile. Yerimde bir bot gibi duruyorum.
Adam gözümün önünde duvardan sekti abi. Duvardan.
Of.
Çok bot lan bunlar.
Dur seni izliyorum. Düzgün oyna. <laughs> Vur ona.
Rapor et rapor.
Abi HS çalış bak. Bu hani HS vurursan tek atıyor ya. Adamsın, aferin lan. Helal. Arkadaşlar yakında rekabet çekeceğiz de Yusuf'un CS'yi alalı fazla olmadı.
Benim bir level atmam gerek.
O yüzden onun 3 level olması lazım. Bizim adam tek mermiyle 2
Adam var ya.
Karbon attım
kişi aldı.
Allah helal olsun.
Abi kası ben.
Aynen neydi o? Neydi ya?
Karbon attım.
Karbon attı, karbon.
İkisini de aynı anda aldım. Bu ait nerede?
Ya ne kadar amına. O Wolf Team'de deniyor.
Ama tabii ki de böyle.
Bunda <laughs> W yok.
Eğim bana, evet.
Bunda öyle değil. Bunda tek mermiyle 2 kill.
Evet, eğim bana. Sen beni rapor et abi.
Aim ban.
Rapor et.
Adam hack zannetti lan seni.
Rapor et.
Nova.
Rapor et lan beni. Eğim beni beni. Rapor et. Noob'sun oğlum, noob'sun.
Bana mı diyorsun?
Bak ben rekabetçiye de giremiyorum. Ha bak vuramıyorsun.
İşte.
Sonra bana noob diyorsun.
Tam dalıyordum ha.
Arkamdasın, vuramıyorsun.
Lan adam işte. Bizim adam kapışma. Gel gel hele. Abi bir de ben de videoyu çekiyorum diye kasmasa.
Adam yerde sürükleniyor lan.
Ya abi sikeceğim yapacağın işi ya.
Amına sokarım ya.
Senin de Skype'de sesin kız gibi geliyor lan. Vallahi çok tuhaf geliyor ses.
Oyun cehennemi tersinden geliyor. Bir üst bir alt. Bir üst bir alt.
Önlü askeri. Lan Yusuf bak dümdüz gel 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 dümdüz gel.
Gel oraya. O yüzden oraya. Bak birisi orada. Aynen.
Gel buradan dön dön dön. Amına koyayım seni.
Abi olsun olsun. Noob babalar. Alırız. Noob. Noob babalar bunlar. Noob. Alırız.
Gençler pardon.
Oğlum bak sikeceğim yapacağın işi.
Adam olacağınız ayıp olacaksınız ha.
Aynen.
Alırım kafanızı.
İşte.
Bunu karşı takıma söylüyorum abi, bizim takım almaz.
Kanka ben aldım köşeden birisini. Bakayım başka çıkacak mı? Çıkmıyor.
Ben de şu anda köşeye bakıyorum.
Adam ortadan çıktı.
Arka.
Lan nesi arkalayacağım? Bizim adam arkalama sakın. <laughs> He?
Noob.
Sen gelene kadar adam halletti işi.
Noob. Noob bebelak. Şimdi bana eğim et diye ağlardır. Aslında 111 kill var.
Ne diyorsun amına koyayım?
Adama diyorum sen karışma.
111 nooblar.
Mal biliyorum da. Ne diyor?
Sen noob. Alırım sana ya.
<laughs> Açılın beyler, noob var.
Ben.
Dikkat, noob çıkabilir.
Ah.
Yeter lan. Peki.
Abi sağımda biri varsa, arkadaş varsa orayı boş bırak, sağdan geldi adam.
Ne oldu fidye? Fidye power.
Fidye power.
Power'ın düştü mü lan? Power'a mı düştü?
<laughs> Abi adam gay ya. Biraz da bana yapak.
Ben de arkamda.
Abi bu ne ya? Önümde tam kanka tam buradan geçiyordum. Adam önümden kaydı böyle.
Abi ben adamı göremeden bitiyor zaten. Çok iyi oluyor. Kanka hadi yapacağız. Senle ben kaldım.
Yaparız kardeşim.
No scope geliyorum. He lan sen yokken adam böyle dedim. Aferin.
Ha, no more.
Mikrofonu basıp tuttum dedim ki no scope geliyorum demel dedim, çıktım lan no scope attım, herkes bir gülüyor.
AWP gel, AWP aldı başına. AWP helal.
Aferin lan. Kanka videoda bayağı uzuyor ya. 20 dakika falan çekelim bu videoyu. Şu anda 11 dakika oluyor.
Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Artistleniyor ya. Vay Kemal.
Oğlum seni rakip zannet.
Abi dinle ben artık.
Ben sana götüp demem.
Oo, evet.
<laughs> Mis.
Bu da AWP ile tutuyor beyler, tutuyor.
Kanka bırak, sen ölsen bir şey olmaz.
Adamın canı az abi. Gir gir.
O geçim çalışıyor.
Canım bayağı az abi. Gir.
Ya oha! Ananı sikeyim.
Ben bunu lan noob.
Of.
Ancak noob'ları öldürebilirim. Sen bir dur gel.
Abi nasıl alamadım ya? Ben de sen aldın diye helal dedim abi.
Abi video izlerken video... Ne?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben de sen aldın diye helal dedim. Abi hey beni aldı. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor, arkana bak arkana. Aynen orada orada orada. Orada. Oha ya, yapma böyle ya.
Pustu ya.
Keşke orada aynen helal. Orada orada aynen.
Oğlum bu da çok büyük ya.
Ya abi of.
Oo.
Oğlum şu videodayken oyunun kasmasından var ya nefret ediyorum.
Ben rekabete de giremedim.
Kanka bundan sonra bana çekin.
Ben
Tamam kanka. Bak arkadaşlar Yusuf'un videosunda görürsünüz nasıl oynuyoruz. <laughs> İnsan kendisi video çekince baya yavaşlıyor internet.
Adam zıpladı vurdu.
Zıpladı burada da.
Adam ortada abi.
Keşke girmedim lan.
Arkanda.
Lan neyin kafasını yaşıyorum? Ben öldüm.
Ha sen ölmüşsün.
Kule söylüyor.
Beyler adam kulede, bizim adamın yerini söylüyor.
Adam sana çalışıyor.
<laughs> Biliyorum sallıyor. Duvarın içinden vurabiliyor. Daha çok hani ya çok az can götür. Aa bak izle izle, o geberecek.
Abi kesin yerini söyleyecek kesin. Karan yerini söyleyecek bu.
Kanka ben rakibe geçeyim mi lan?
Yok lan mal.
Tamam.
İşte yerini söylüyor.
<laughs> Adam adı Zampara ismine sok.
Dur bekle ben Almaz.
Kanka zaten 3 oynuyoruz. Sen git. Ananın nalı ama yeter ama ya. Adam zıplayacak diye yukarı tutuyorum eğimi. Adam normal düz geliyor bu sefer.
Dur kanka dur. Bir sessiz ol, sessiz.
Orada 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 aynen orada.
Benim rekabet çevresine bakıyorum ben geliyorum.
Allah seni kahretsin Semihcan.
Abi bıçak atmaya çalışıyorum. Oha 2-2 kaldık la. Tamam bak şimdi aksiyon başlıyor.
Tamam kanka. Bu sefer şey çalışıyor. Sen oraya bak, ben buraya bakıyorum.
Tamam.
Ama yukarıdan gelirse göte gelebiliriz.
Gelebiliriz değil kesin. Kanka benim olduğum tarafta 2 kişi var.
Geldi.
Ya abi
Burada da biri var abi.
Abi adam arkanda.
kimsenin zamparalığını.
Arkanda arkanda. Hadi vur lan. Vur lan şunu.
Hadi. Adam köşede saklanıyor.
Lan pardon.
Vur onu.
Tamam.
Senin amına koyayım.
Ananın ananın zampara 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 ananın
Abi ya. Dur ben alırım.
Ananı üzdü, ananı üzdü.
zampara. Ah. Ah sinirlendim ama. Ah. Yalnız quick scope attı biliyor musun?
Quick scope iyiymiş.
İyi bir birisini aldım.
Böyle dürbünü açtım sıktım vurdum. Arkana.
Abi lan noob. Noob musun lan? Hayret gibi noob lan bu da.
Bana mı diyorsun lan? Şşt, Nova bana mı diyorsun?
Evet bakın noob. Öyle anlamıyorsun. Sen
Ya abi nereye gitsem adam. Ya dur ya, ben karşı takıma geçip şu adamı öldüreceğim. Vallahi uyuz olmuş Nova.
Dur kanka ben de geçiyorum lan.
Lan yok yok, mal mısın? Yusuf kal orada.
Tek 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 lan.
Göt sen orada olacaksın, ne yapacağım ben?
Bir arkadan bir önden.
He?
Sen karşı takımda olacaksın, ben tek başıma bu malla ne yapacağım? Al şuna bak geri zekalı. Mal. Yes.
Lan değilsin.
Neredesin?
Noob musun?
Ne al amına koyayım?
Kanka video 15 dakika.
Mal mal iş yapıyor ya. Şuna bak, al al. Geri zekalı.
Ne yaptı lan, ben videonun dakikasına baktım.
Abi hayır. Adam dürbün açarak çıkıyor.
Oyun anlamıyorsun.
Sen mal mısın?
Eski oyunlaşlarımın değilmiş.
Adam dürbün açarak çıkıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Boşa yavaşlıyor mu kudum?
Abi 1 2 3'ten birisi at.
<laughs> Kanka
1 2
Mal mal.
bizim adam al, Allah'ını seversen al, sen de bir bir atmak istiyorum.
3 birisi at. 1 2 3 birisi at.
Sen karışmasan ben alabilirim belki.
1 2 3 birisi at.
Sen saklan bir yere dur kanka.
Ama ben
Tamam kanka ben köşedeyim.
at.
Allah'ını al. Bak Eagle'la ateş ediyor.
Abi ya yeter.
Ya abi alsaydım 1 vs 1 yapar.
Aa oğlum.
Bizim adam canı çok az biliyor musun?
Kafasına sıkmış birisi ölmemiş adam. 15 HP'si kalmış ya. Ha hadi çık çık çık. Çık öl sen de öl. Öl öl vuruldu geri zekalı zampara. Amına soktum salağa.
Mal vurulmadı ki. Kanka sen sağ köşeye çık.
Abi sana azaldı ya.
Al amına. Vurun amına, öldürün.
Kanka adamı HS çaktım.
Parçalayın amına. Böyle bir şey olamaz ya.
Diyorum anlamıyor. Anlamıyor.
Aa, şu an seni izliyorum. Bıçakla koşturuyorum abi. Çatı çatıda aynen orada.
Ha buradan in bence ya.
Gör.
Hiç uğraşma merdiven.
Vur abi oraya. Bak hatta köşede, tam köşede.
İn şuradan lan.
Tam köşede.
Bu da.
Aşağı indi, aşağı indi. Aşağı indi. Aa orada orada, aynen orada.
Dur kanka.
Helal. Hadi hadi hadi.
Ya abi.
Helal be. Helal helal.
Oğlum adam dibimdeyken bıçak atmaya çalışıyorum.
Bir arkamda. Aynen orada aynen al işte.
Kanka sonra video bitireceğim, acayip uzun oluyor.
Olsun.
Sonra yükleyince bize gidiyor.
Olsun. En azından iki kişi aldın ya. 17 canlı.
Adam önümde patladı lan. Yok böyle bir şey.
O da iyi.
<laughs> Dur veyahut da son değil.
Ya.
Oh hey.
Ya be.
Bu bir ses aldım SS. Keşke Deagle alsaydım.
Son el.
Tamam kanka kapatıyorum videoyu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve...
Bye.
Hadi hadi hadi.
Ya abi!
Helal be. Helal helal.
Oğlum adam dibimdeyken bıçak atmaya çalışıyorum.
Bir arkamda. Aynen orada aynen al işte.
Kanka sonra video bitireceğim, acayip uzun oluyor.
Olsun.
Sonra yükleyince bize gidiyor.
Olsun. En azından iki kişi aldın ya. 17 canlı.
Adam önümde patladı lan. Yok böyle bir şey.
O da iyi.
<laughs> Dur veyahut da son değil.
Ya. Ya be.
Oh hey. Bu bir ses aldım SS. Keşke Deagle alsaydım.
Son el.
Tamam kanka kapatıyorum videoyu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve...
Bye.
Bakın ve...
Bye.